Evet, biraz komik olacak ama bu anteni 10 dakikada yaptık. Yerde bulduğumuz bir tahta parçası. Yine bizim burada artıklardan, alüminyumlardan boyu tam denk gelen bir alüminyum parça. Şasesinde bu şekilde direkt konteynerin çatısını ground plane olarak kullandık. Ve SWR'si oldukça güzel gözüküyor. Hem 14 hem 28 MHz'de FT8 sinyalleri alabiliyoruz. Gönderebilecek miyiz diye birazdan bakacağız. Bu da bu 28 MHz'deki FT8 sinyalleri S9 seviyesinde. Şöyle bu 14 MHz FT8 sinyalleri çok daha iyi. Bence gayet başarılı bir antenimiz var. Şimdi SWR ölçümlerini yapalım. Bu da bu 28 MHz'deki FT8 sinyalleri S9 seviyesinde. Şöyle bu 14 MHz FT8 sinyalleri çok daha iyi. Bence gayet başarılı bir antenimiz var. Şimdi SWR ölçümlerini yapalım. Evet arkadaşlar, 50 MHz uyduruk antenimiz ve Portekiz'e cihazın gücü birazdan göstereceğim. Sıfırdayken, yani en düşükteyken çağırdım. Cevap veren istasyon Portekiz. Şuradan power göstereyim. %30'daymış. Kısmayayım biraz daha.
Kısma kısma.
Ama <laughs> bizi duydu en azından Portekiz. Birazdan minimum gücü deneriz.
Ya uğraşsam böyle olmaz ha Cem abi. Ya Barış abi ne dersin abi? Uğraşsam böyle.
Недалеко же от границы украинской находится, там у него прилеты были. Его месяц нигде не было, он прятался там, прятался, там прилеты серьезные у него были, а это снова появился. Его не было, прием. Да, но он лежал, но
Şimdi genel olarak bütün bantlardaki şeye bakıyoruz. Bu 3.5 MHz'deki performansımız. Bu 7 MHz'deki performansımız. Bu 10 MHz. Bu 14 MHz. Bu 18 MHz. 21 MHz.
24 MHz'de pek kimse olmuyor zaten. 28 bant kapanmak üzere.
Kapandı.
Ama bugün 50 MHz'de de QSO yaptık. Bakalım 50 MHz belki. Evet ve 50 MHz bant kapandı. Evet, 50 MHz gayet güzel açık. İtalya Tango İtalya var, İspanya var, Charlie November var. Tango Alpha 4 Zulu Echo Sierra <laughs> duyuyoruz. Türkiye Antalya'yı. Rusya var, Yunanistan var. Evet, hiç fena değil. 4 Zulu 5 var. İsrail. İsrail sanırım. Gayet güzel. Oscar Kilo Çekoslovakya var. Yani bu da olayın son noktası 50 MHz'de propagasyondan her ne duyuyorsa tesadüf 50 MHz'de açık. Şimdi bilgisayarı bağlayıp decode etmeye çalışacağız. Severesi elimizdeki boruyu kesmeye keskimiz bile yoktu. Bu da bize yardım eden Allahu Teala'nın işi. Şöyle severeyi görürsen bak bütün frekansları geziyorum. Hepsinde 1.1. Şu alttaki barı görürsen hepsi bir severe 14 MHz'de. Şöyle 28 MHz'de. Şöyle basalım. Severe ölçtürelim cihaza. Gördüğün gibi burada da 1.1. Şansımız yaver gitti bugün.